Valimiz Sayın Gökmen Çiçek Beyefendi'nin himayelerinde tam bir yıl önce başlatmış bulunduğumuz Erva Spor Okulları, Mahalle Spor Okulları açılışı bugün 44. olarak inşallah bölgemizde, okullarımızda ve semtlerimizde açılışı devam ederken özellikle de bu bölgede yapılan çalışmalarda herhangi bir tesisimizin spor salonlarının da olmayışıyla birlikte yaklaşık 2 aydan bu yana yapılan çalışmalarla özellikle de Mimar Sinan OSB Başkanımızın gayretleriyle ve Melikgazi Belediye Başkanımızın destekleriyle muhteşem bir tesise kavuşmuş bulunuyoruz. Özellikle de Gençlik ve Spor İl Müdürlükleri olarak bizler sahada çalışma yapsak da son 44.'yü de tamamladığımızda 11 bini geçen bir sporcu sayısıyla inşallah buradan geleceğimizin teminatı olan gençlerle olimpik yolda birçok branşı yapan, bedenen, ruhen ve ahlaken gelişimini tamamlamış olan gençlerimizle özellikle de çağın hastalığı olan obeziteyle, bağımlılıkla, her türlü bağımlılıkla mücadele eden bu okullarımız sahada 150'ye yakın antrenörümüz, 150'nin üzerindeki eğitim kadromuz da büyük hizmet veriyor. Bu vesileyle bize bu imkanları veren, özellikle de teşkilatımıza heyecan veren Sayın Valimize şükranlarımızı iletiyoruz. Bizler tabii ki sporun ve sporcunun gelişmesi için büyük çalışmalar içerisindeyiz ama Kayseri ekolü olarak Kayseri'de muhteşem iyi işlere imza atılıyor. İyi işlerde güzel çalışmalarla ortaya çıkıyor. Bu çalışmalar Türkiye'ye örnek olan bir çalışma, muhteşem bir dönüşümü olan gençlerimize, ailelerimize, annelerimize, tüm fertlere gerçekten sahada karşılığı olan bir çalışma olarak bedenen ve ruhen dönüşüm olarak bizlere bu fırsatı veriyor. Bizler de bu heyecanla ve bu vesileyle inşallah 44.'den sonra 50'de hazır bu çalışmaları farklı yerlerde de devam ettirmek adına mücadelemizi Sayın Valimizin desteği ve himayelerinde sürdüreceğiz. Bu vesileyle bize bu destekleri veren başta Sayın Valimize, Mimar Sinan OSB Yönetim Kurulu Başkanımız Lütfü Çarşıbaşı Bey'e ve Melikgazi Belediye Başkanımız Mustafa Palancıoğlu Bey'e şükranlarımı iletiyorum. Emeğe geçen herkese teşekkürlerimi ileterek saygılarımı sunuyorum.
Sayın Valim, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Vali Yardımcılarım, Sayın Kaymakamım, Sayın İl Emniyet Müdürüm, Sayın İl Jandarma Komutanım, Sayın Melikgazi Belediye Başkanım, Sanayi Odası değerli başkanım, Ticaret Odamızın değerli vekili, Mimar Sinan OSB Müteşebbis Heyet Başkanım, değerli OSB Başkanlarım İncesu ve Kayseri OSB Başkanlarım, değerli oda başkanlarım ve oda başkan temsilcilerim, Kayseri'mizin saygıdeğer protokolü, Mimar Sinan OSB'nin değerli sanayicileri, spor kulübümüzün sevgili öğrencileri ve değerli basın mensupları. Mimar Sinan OSB Erva Spor Kulübümüzün açılışına hoş geldiniz diyor. Hepinizi şahsım ve yönetim kurulu adına saygıyla selamlıyorum. Bugün Erciyes Anadolu İmam Hatip Lisesi Proje Okulu'nda şehrimizin 44. Erva Spor Kulübü'nün açmanın sevincini hep birlikte yaşayacağız. Sayın Valim, sizin önderliğinizde başlatılan ve yine sizin himayenizde devam eden bu projede sanayiciler olarak yer almaktan mutlu olduğumuzu belirtiyor. Size ve değerli ekibinize şükranlarımızı sunuyoruz. Geldiğiniz günden bu yana şehrimize bambaşka bir enerji kattınız. Gece gündüz demeden mesai mefhumu gözetmeksizin çalıştığınızı hepimiz şahidiz. Gençlerimiz ve kadınlarımızla ilgili projeleriniz başta olmak üzere zehir tacirleriyle mücadelenizi, turizm konusunda yaptığınız çalışmaları ve buna benzer birçok çalışmayı takdirle takip ediyoruz. Özellikle iş dünyası için çözüm odaklı çalışmalarınız bizim için çok kıymetli. Şehrimizin, ticaretimizin ve sanayimizin kalkınmasında bizleri beraber mücadele ediyor, bizlerle beraber mücadele ediyorsunuz. Sıkıntılarımız ve sorunlarımızda her zaman yanımızda birlikte oluyorsunuz. Bizler de sanayiciler olarak bugün olduğu gibi yarın da yanınızda olmaya devam edeceğiz. İyi ki varsınız. Allah razı olsun Sayın Valim.
Değerli arkadaşlar, sevgili gençler, Erciyes İmam Hatip Proje Okulu'nun değerli öğrencileri, Erva'nın 44. şubesini Mimar Sinan OSB tarafından burada açılıyor olmasından ve bugün sizlerle beraber olmaktan dolayı çok mutlu olduğumuzu öncelikle ifade etmek istiyorum.
Erva çığ gibi büyüyor. Değerli arkadaşlar, 2 gün önce büyük bir coşkuyla 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımızı kutladık. Cumhuriyetimizin 101. yılını Kayseri'de büyük bir coşkuyla andık. Orada bir söz söylemiştim. Gençlerimizin gelişimi bizim kızıl elmamız demiştim. Kızıl elma deyince her birinizin aklına büyük Türk milletinin büyük hedefleri gelmektedir. Kızıl elmamız dedim. Çünkü gençlerimiz milli şuurla, milli ahlaklarıyla, vatanlarına, milletlerine, ailelerine olan bağlılıkları devam ettiği sürece Türk milletinin büyük hedefleri de devam edecektir. Ve bu hedeflere mutlaka ama mutlaka ulaşacaktır. Ancak Türk milletinin gençliği tehdit edilmektedir. Nerelerden tehdit edilmektedir? Terör örgütleri gençliğimizi düşman ilan etmiştir. Zehir tacirleri, sosyal medya üzerinden gençlerimizin millet, vatan, aile sevgisini sorgulamak isteyenler, sorgulatmak isteyenler gençliğimizi hedef almaktadırlar. Dolayısıyla dış güçler veya iç güçler biliyorlar ki Türk milletinin gençliğinin milli şuuru devam ettiği sürece bu millet asla yıkılmaz, bölünmez. Dolayısıyla her şeyimiz, kızıl elmamız bizim gençliğimizdir. Değerli arkadaşlar, Kayseri bu milletin sigortasıdır. Kayseri başka bir milli şuurla, başka bir milli ruhla yoğrulmuştur. Kayseri gençliği bir tek genç kalmışsa bile ümit bitmemiştir. Dolayısıyla biz Erva Spor Okulları'yla spor okulları falan açmıyoruz. Yeni binalar yapmıyoruz. Biz gençlerimizin milli ahlak, milli şuur, sporla beraber yeni bir hayat tarzı oluşturuyoruz. Bizim amacımız sadece spor okullarında madalya falan değil. Bizim amacımız millet derken, vatan derken, bayrak derken kalbi tir tir titreyen, tüyleri diken diken olan aile, anne, baba dediğimizde memleket türküleri dinlerken ve söylerken ağlayan bir gençlik istiyoruz. İşte Erva Spor Okulları bu yüzden bizim için yeni bir yaşam tarzı. Dolayısıyla bu Erva Spor Okullarına destekte bulunan herkese minnettarım.
Özellikle de bu okulun buraya yapılmasında emeği geçen, biz organize sanayi bölgesiyiz, bize ne demeden biz varız ve takibinde de varız diyen Mimar Sinan OSB Başkanımız Lütfü Çarşıbaşı başta olmak üzere bütün yönetimini ve ekibini kutluyor, teşekkür ediyorum. Ayrıca sadece bu Erva'da değil, Erva'nın fikri bazından itibaren tüm Erva'ların ilçesinde olsun olmasın her birisinde emek veren, kafa yoran, bizimle beraber en baştan itibaren olan Melikgazi Belediye Başkanımıza özel bir parantez açarak kendisine sonsuz teşekkür etmek istiyorum. Teşekkür ediyorum. Erva Spor Okullarına katkıda bulunan herkese minnettarız. Çünkü arkadaşlar bizim bir hedefimiz var. Bir kere en büyük hedefimiz gençlerimizi kapmak isteyenlere, Kayseri'nin kuzularını almak isteyenlere fırsat vermemek. İkincisi ise sporla, eğitimle Kayseri'nin gençlerini hak ettikleri yere getirmek. Bu büyük bir proje. Bu Kayseri'nin kendi projesi. Bu dışarıdan gelmiş, dışarıdan uygulanarak taklit edilen bir proje değil. Bu Kayseri'nin kendi içerisinden uyguladığı ve diğer illerde de örneklerinin başladığı bir proje. Bakın ne oldu bu projeyle. Şu an Kayseri, önemli bir şey söylüyorum. Kayseri lisanslı sporcu sayısında Türkiye'de 8. sıraya geldi. 11 bin lisanslı sporcumuz Erva'da. 15, 10, 60 binde öncesinde. 71 bin, 75 bin mi? 75 bin. Kaçtı? 75 bin aktif sporcuyla beraber 8. sıradayız. Erva'lar devam ediyor. Spor okulları devam ediyor. İlk 5'e gireceğiz inşallah. Hepinize teşekkür ediyor. Saygılar sunuyor. Hayırlı olsun diyorum.
Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya ilahel alemin ve yerhamer rahimin. Bizler yoktan var eden, varlığından haberdar eden Allah'ımıza hamdolsun. Efendimiz'e salat ve selam olsun. Ya Rabbel Alemin, bugün burada açılışını yapmış olduğumuz Erva Spor Okulumuzu mahallemize, ilçemize, ilimize, ülkemize hayırlı eyle, hayırlara vesile eyle. Sebep olanların kazançlarını bereketli eyle. Çalışanlarını arazi semavi bütün kötülüklerden muhafaza eyle. Hayırdan kazanmaya, hayra harcamaya onlara nasip eyle. Burada yetişecek olan evlatlarımızı vatanımıza, milletimize hayırlı nesiller eyle. Gençlerimizi, evlatlarımızı çağımızın tüm hastalıklarından, musibetlerinden emin ve muhafaza eyle. Açılışımızın bereketi için, Allah rızası için El Fatiha.
Hadi. Çocuklar kurdelenin başına. Hazır mısın? Sen ya Allah bismillah deyin. Hadi. Ya Allah bismillah. Hayırlı uğurlu olsun.
Mimar Sinan.
Biz Kayserilere verdiğimiz sözün arkasında durarak Erva Spor Okullarını çığ gibi büyütüyoruz. Bugün 11.000 lisanslı sporcusuyla beraber Erva her geçen gün biraz daha büyüyor. 44 bize yetmez. 50'ler, 60'lar, 70'ler, 100'ler bizi bekliyor. Çünkü daha ulaşacak çok öğrenci var. Daha sporla uğraşması gereken çok öğrencimiz var. Ne demiştik? Demiştik ki Kayseri'nin öğrencileri spor salonlarına yakışır. Kayseri'nin öğrencileri sanat salonlarına yakışır demiştik. Göreceksiniz. Bugün buradan da şampiyonlar çıkacak. Çıkacak mı?
Çıkacak. Çıkacak ama adı neydi? Sahalara gidiyoruz. Abiler hep çekirdek atmış, sahaları yapmış, demirleri kırmışlar.
Bak duyuyorsunuz. Abiler hep sahalarda demirleri kırmışlar, çekirdek atmışlar. Bundan sonra izin vermeyelim. Lütfen abileri, çekirdekleri sahanın içerisine atmayın. Duvarlı direkleri kırmayın. Ben de özel takip edeyim, tamam mı?
Tamam.
Ama siz söz verdiniz bana.
Söz.
Bırakmayacaksınız burayı.
Söz.
Dolayısıyla eğer biz bir gün vazgeçersek çocuklar bize söz verdiler, vazgeçmeyecekler.
Evet.
Her mahallede olacağız ve çok yakın zamanda gençlerimizi zehirlemek isteyenlere, gençlerimizi sosyal medyada tuzağa çekmek isteyenlere buradan meydan okuyorum. Erva Spor Okulları'yla meydan okuyorum. Hiçbir gencimizi size kaptırmayacağız. Hiçbir gencimizin bataklığa düşmesine izin vermeyeceğiz. Çünkü bu gençlik bizim kızıl elmamız. Bu gençlik milletimizin geleceği. Dolayısıyla Erva Spor Okulları milli ruhla yetişen çocuklarla doluyor. Bu spor okulunu yapan özellikle Mimar Sinan OSB Başkanımız Lütfü Çarşıbaşı'na ve ekibine sonsuz teşekkür ediyorum. Mimar Sinan OSB Erva Spor Okulu adıyla yapıldı. Arkadaşlar bu salon yeni yapılmadı. Ancak içine girilmeyecek kadar onarıma ve ihtiyaç vardı. Artık atıl durumdaydı. Yenisi gibi yaptılar. Yenisinden daha güzel yaptılar. Zaten Erva Spor Okulları ile ilgili hedefimiz, ben yeni salonlar istemiyorum. Atıl kalan bütün kamu yatırımlarını ayağa çıkarmak istiyorum. Onları tekrar onarmak istiyorum. Ve bunu da Mimar Sinan OSB Erva Spor Okulu bizim Mimar Sinan OSB bizim işimiz değil demediler. Gövdelerini koydular. Yaparız dediler. Bundan sonra da takip ederiz. Gençlerimiz de yanında oluruz dedi. Teşekkür ediyorum.